Shibarium Beta test ağının çıkmasıyla birlikte tam anlamıyla bir skandala imza attı. Birçok Shiba hayranı Shibarium Beta'nın çıkışını merakla bekliyordu. Ve tam çıktı derken Shiba'nın Discord kanalında Rankun isimli bir kullanıcının Shibarium Beta'nın Rinia Testnet dokuz yüz on yedi ile aynı chain kimliğine sahip olduğunu söylemesiyle olaylar alevlendi. Ve bu haber çığ gibi büyüyerek skandalın ortaya çıkmasını sağladı. Ben de bu olayı yakından takip ettiğim için skandala şahit olup hemen sizlerle paylaşayım dedim. Tabi bu olayın ardından S H I B ve ShibaSwap'ın yerel token'ı Bone Token ciddi değer kayıpları yaşadı. Bu olaylar yaşanırken baş geliştiricisi Satoshi Kusama olayı kesin bir dille reddetti. Bir diğer geliştirici Kaldarya bu olayla ilgili bir açıklama yaptı. dokuz yüz on yedi kimliğinin rastgele seçildiğini ve bu seçim sırasında kimliğin hiçbir yerde kayıtlı olmadığını belirtti. Yani açıkçası olayı kabul etmiş gibi oldu dersek abartmış olmayız gibi. S H I B zaten düşmeye çok alışık bir token olduğu için beni çok şaşırtmadı ama Bone Token asıl yarayı aldı. Bu çalıntı iddiasının ardından yüzde yirmi civarı düştü. Umarım bir daha böyle bir skandal yaşanmaz ve test ağı başarılı bir şekilde tamamlanıp Shibarium hasarsız belasız tam sürüm olarak çıkar. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdilik hoşça kalın.